Sevlik'e dört aydık arkadaşlar. Ondan sonra buraya geldik. Ben bir kiloma bakayım. altmış altı. altmış beşten altmış altı olmuşsun Deren. Sen, sen çık buraya, gel bakayım. Gel bakayım sen çık. Orada çekim yapacaktım arkadaşlar ama geri yapmadım. Çok kalabalıktı. Çok çıkmayan insanlar vardı. Ancak Hatice ablaya bir çekim yapabildik. Öyle Fatma Deren'de on dokuzda kaldım yani Sevide.
Oha!
Kalkamadı.
Mahba elimi yıkayacağım.
Yıkanmaz burada, yıkanmaz.
Tamam.
Burada doktorlar var.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Biz gördüğünüz gibi dağıtıldık, geldik yine buraya.
Hı.
Konuşamadım.
Niye?
Sen konuş birazcık da.
Ablalarım benim hiç hastalıklarım geçmiyordu.
Hatta bana hiç benden hastalık geçmiyor.
Biz yine hastaneye geldik arkadaşlar, sıra bekliyor.
Bayağı karabalık. Galiba sepet getireyim.
Biz yüz bire geldik arkadaşlar. Gel Deren.
Sepet gel.
Hayır hayır gerek yok, gel. Üç tane ekmek aldım. Şarjım bir Q R'la ödeme yapacağım. O yüzden ihtiyacımızı alacak. Ondan sonra market alışverişi yapacağım.
Çabuk kraker.
Şöyle bakalım. Ne istiyorsun başka? Gel bakayım şuralara bakalım.
Yapma gel.
Benim canım çikolata istiyor niyeyse ya. Normalde çikolata içemem ama çikolata istedi canım.
Pide var mı?
Ne?
Şurada şurada.
Leblebi mi istiyorsun?
Aha lebbere.
Tamam al. Emoş ablam bir şey istedi mi?
İstemedi herhalde.
Ona da. Arkadaşlar ben hastaneden geldim. Sevilinge'de bir takipçimiz para yatırmış. Ben de Fatma Deren'e şu takımı aldım arkadaşlar. Sağ olsun, var olsun. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Hiç iyi değilim arkadaşlar. Gözümün damlasını damlattım. Nasıl ağrıyor gözlerim. Yine ilaç yazdı doktor bir ton. Bir de kargo açacağız sizinle arkadaşlar bugün. Kargomuz var. Bakalım nasıl gelmiş. Bakacağız. Kargomuz nasıl gelmiş bakalım. Bıçak da almadım.
Çok güzel. Bu altlı üstlü arkadaşlar. Abo bu bana küçük mü gelir Emoş? Pantolonu. Kısa mı? Modası mı öyle ki?
Modası da öyle olabilir.
Aa, mo- acaba modası mı öyle? Bilemedim ki. Bakın arkadaşlar şöyle. Ben V yaka sevmem ama çok hoşuma gitti. Düğünlere falan giderken giyineyim diye aldım. Şöyle arkadaşlar. Biliyorsunuz kilo aldım. O yüzden her şey olmuyor artık bana. <laughs> O yüzden böyle e, salaş şeyler giymeye karar verdim. Bu da içine atlet arkadaşlar. Uygundu fiyatı. Ben de aldım. Bu da takım yine. Ben takım aşığıyım yani vazgeçemiyorum şu takımlardan arkadaşlar gerçekten. Şöyle bu da keten bir takım. Bu biraz bol. Ama S beden arkadaşlar. Bu da S beden. Şöyle. Pantolon bana bol mu? Yok bol değil de. Sanki böyle şey gibi ya mor. Ne onun adı? Kısa. Benim bacak boyum uzun ya arkadaşlar. Kısama geldi. Bu da bir bluz arkadaşlar böyle. Şöyle önü kapalı. Ben onu iğneyle tuttururum. Bu da böyle. Şöyle pantolonun üstüne neyim giymeye. Bu da diğer takım arkadaşlar. Bu da siyahı. Ben bir ürünü sevdim <laughs> onun renklerini almayı bir seviyorum ki. Size anlatamam yani. Bugün Sevil'in orada YouTube çekemedik. Hatice ablaya çektik sadece. Şöyle arkadaşlar bakın. Terletmez kumaşta ben çok sevdim. Gerçekten güzelmiş. Teşekkür ederim. Böyle. <laughs> Bugün de kargo açtım sizlerle beraber. Bayağıdır kargo açmıyordum arkadaşlar. Bugün kargo açtım. Bunlar da gelip dinleyeyim. Yerine koyayım. Hatta denesem mi? Gelince deneyim en iyisi arkadaşlar. Şimdi bir yemek yiyip ilaçlarımı içmem lazım. Kusura bakmayın lütfen. Özür dilerim denemediğim için ama biraz sonra deneyeceğim zaten. Siz hemen izleyeceksiniz ama ben bunu bir saat iki saat sonra deneyeceğim. En çok şunu sevdim. Bu çok hoşuma gitti gerçekten. Çok hoş. Bunları da sevdim ama bu daha çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hı. Şöyle.
Benim her şeyim dar oldu arkadaşlar. Onları artık Emoş giyiyor. <laughs> Gerçekten benim kıyafetlerim çok dar olmaya başladı bana. Ben eskiden yirmi sekiz beden giyiyordum pantolonu falan. Ee, şimdi otuz iki falan <laughs> giyiyorum. Hani otuz üç falan bayağı. Bel kısmından ben çok kilo aldım. Basenlerden. Bir de elim yüzüm de doldu biliyor musunuz? Bu şeker yüzünden. Gerçekten. Bu şeker beni öldürüyor yani. Dikkat ediyorum arkadaşlar. Yani inanın periz de yapıyorum ama <laughs> yani canım istiyor, şöyle bir yiyesim geliyor her şeye. Vallahi kızmayın bana. Bugün Vayda abla aramış. Ben de Fatma Deren'in kıyafetlerine bakıyordum. Ondan sonra nasıl kalabalığıydı. Sağlık hoca. Gelişte girdim. Bayağı bir hoca şey yaptı. Kulak burun boğaza sevk etti arkadaşlar. Burnum aşırı şekilde kanıyor geceleri. <sighs> Çok kötü oluyorum yani gerçekten. Cildiye randevu bulamadık. Bir de iç hastalıklarına gideceğim. Onda geçen hava soğuktu artık. Tekrar randevu bulursam o zaman gideceğim. Bir serum verdi işte doktor, onu vurundum. Bekledim bir yarım saat kadar. Ondan sonra geldim eve. yüz bire uğradım. Şarjım biriydi, ödeme yapamadım. Biraz bir şeyler aldım. Ondan sonra ilaçlarımı aldım arkadaşlar. Yine bir sürü ilaç yazmış. İlaçları tamamen değiştireceğim dedi. Çünkü e, çok faydası olmadı bana. Bir de ben antibiyotin sıvısını içemiyorum arkadaşlar. <laughs> Kusuyorum direkt. Geçen gün kustum vallahi yazık. Emoş'a bir üzüldüm. Ee, benim titiz olduğumu biliyor da benim de halim yoktu. Hemen e, şey getirdi spreyle bezi. Hemen nasıl sürtüyor? Kızım tamam bir şey olmaz dedim. Bir de nasıl yani istiğfar ettimse anladım ama arkadaşlar. Durduğum yerde Emoş ağzıma verdiydi, istiğfar edebilirdim. Antibiyotiği. Midem almıyor böyle arkadaşlar. Çok hassas bir midem var. Mesela burada saç, saç telim mesela ağzıma geliyor. Hemen bir kusasım geliyor. <laughs> Emoş da aynı, Fatma da aynı. Biz anneme çekmiştik. Annem de öyleydi rahmetli. Güzel olmuş mu? Yorumlarda yazın. <laughs> Deren de böyle oldu bakın. <laughs> Gel bir yoru teyzelerime. Ha? Valla da böyle oldu arkadaşlar. Bakın. Ben çok beğendim valla. Çok güzel oldu. Yakıştı bana da. De pantolonu, geç pantolon da aynı ya Emoş. Anca.
Aynen.
Şöyle.
Aynen.
Burada böyle oldu arkadaşlar. Göstereyim şöyle yürüyeyim. <laughs> Ben de nasıl utanıyorum böyle giydim yürüdüm mü? Bir hoş oluyor. <laughs> Bu da böyle oldu. Yakışmış mı? Yorumlara yazın. Güzel mi sizce?
Saçım başım da dağıldı. Üstümden giydim ya. Bu da böyle oldu arkadaşlar da ben bunu böyle uzun kullanmayı pek sevmem. Şöyle düşünün siz. Şöyle hey Emor.
Aynen.
Ben böyle uzun pek sevmiyorum. Bir de boyumu kesiyor. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Rengine bayıldım bunun. Ben zaten kahverengi aşığıyım. Çok severim. Böyle oldu bu da. Bu biraz kapalı da ben bunu şeyle giyiyorum. Ne demiş? Kare şeyle sıfır kollarını atletinin içime. Öyle giyiyorum arkadaşlar. Ya da şunu da giyebilirim. Bakın şunun beyazı var bende. Nerede o? Aa, Emoş nereye koydum onu? Ha şunun. Şunun arkadaşlar. Bunun bende siyah şey var. Beyaz var ya Emoş. Bunu böyle giyerim.
Beyazı var.
Bunu buraları kalın. Zaten görüyordunuz mavi falan. Mesela mavi mavi giydiğim zaman içime beyaz giyiyordum ya. Onun gibi böyle giyerim. Bu yakamı açarım ama şu an böyle denemek istedim. Güzel oldu. Beğendim. Yani bu siyah da olabilir yani fark etmez de beyaz daha açar. Ben şöyle ferah fresh renkleri sevdiğim için bu da böyle oldu. Kısa hala arkadaşlar. Yakası çok mu şey oldu? Açayım mı bir kat?
Aynen bir
Güzel mi? Şöyle oldu.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlarımın düğünleri yaklaşıyor. Onlar da giyerim takım takım arkadaşlar. Oldu mu? <laughs> Benim kalan yırılma işim çıktı benim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bu nasıl oldu? Ben böyle bir modeli sevdim mi üç rengini alırım arkadaşlar. Öyle bir takıntı var bende. Bu da böyle oldu. Ben çok sevdim. Pantolonunu biraz şey buldum ben, kısa buldum. Ama benim bacak boyum uzun olduğu için ondan da olabilir. Bu da böyle. <laughs> Ay kendimi manken gibi hissettim. Manken olacak boyda yok da. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Siyah ya. Hoşuma gitti. Ben siyah rengini çok severim. Vazgeçemem. Siyah asalet demektir. Hem sade hem asil durur. Kahverengi, bordo, e, lacivert. Lacivert daha koyuydu. Mavi gibi geldi. Olsun, ben severim, giyerim. Bir bluz kaldı. Onda arkadaşlar iğnem yok. O yüzden denemeyeceğim. Ee, o zaten crop atleti de ben gömleklerimin içine giyiyorum. Yazın çok sıcak oluyor. Ve e, benim güneşe alerjim olduğu için arkadaşlar ben yazın sürekli güneş kremi sürerdim. <laughs> Geçen sene e, o kadar güneş kremsiz kaldım ki yüzüm e, kapkara oldu böyle. Kapkara değil de daha çok esmerleştim. Çok yani fena oldum. Böyle derilerim falan soyuluyordu. Aşırı kötüydü. Çünkü e, o zaman makine almıştım. Maddiyatım hiç yoktu yani. <laughs> Sıfırdı. Benim kullandığım güneş kremi de biraz pahalı bir güneş kremi arkadaşlar. O, o yüzden Çok berbat bir haldeydi yüzüm. Şimdi biraz iyi, Allah'a şükürler olsun. Ama şeker olduğu için böyle kırmızı kırmızı çizikler oluyor bazen. Cildiye randevu arıyorum ama bulamadım bir türlü. Doktor şekerdendir dedi ama ben yine de böyle sanki bir şey gibi, kimisi de ciğerinden geliyordur belki, o sivilcedir falan diyor kimisi. Ne olduğu belirsiz, böyle alnım kıpkırmızı oluyor arkadaşlar bazen. Bazen de çok sönük oluyor, sakin oluyor yüzüm. Bir bozuluyor, geri iyi oluyor. Öyle yani. Bu da böyle. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada küçük bir hatırlatma. Hype puanınızı puanlamayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar ben bugün sabah kalkamadım. Hava çok kötüydü zaten. Doktora gidemedim. Randevuyu on ay saatinden önce iptal ettim. Tekrar randevuya bakacağım arkadaşlar. Nasıl oldum diye sorarsanız da elhamdülillah her halimize yine de. Düne göre biraz daha iyiyim arkadaşlar. Sadece hani dilim çok ağrıyor. Aşırı ağrıyor dilim ve şişiyor. Yani bir tür enfeksiyon olabilir, bir alerji olabilir, artık bilemedik ne olduğunu. İnanın çok zor konuşuyorum. Kendimi çok zor ifade ediyorum gerçekten. Kusura bakmayın. Şimdi size pazardan ne aldığımı göstereceğim. Pazara gittim. Allah Allah, hava güzeldi benim gittiğimde. Rüzgar vardı hafif. Bir kar yağdı, bir kar yağdı arkadaşlar, size anlatamam gerçekten. O kadar berbattı ki dondum eve gelene kadar. Deren'le beraber gittik. Deren de çok üşüdü. Hele ki onun ağzını yüzünü kapattıydım ben. Ondan sonra arkadaşlar. Öyle pazara gittik. Burası sizce kaç lira tutmuştur? Yorumlarda yazın. Şöyle bir portakal aldım arkadaşlar. Marul aldım. Marul da iyi. Valla marulun da ben almadıydım marul ya. Marulun da ilk yanım koymuş. Ne olmuş? Yok, ilk değil gerçi iyiymiş. Konuşmuştum bana dedim şu taraftan koy dedim. <laughs> O da koydu. Maydanoz aldım. Biraz domates aldım. Patlıcan aldım arkadaşlar. Şöyle. Ben üç tane almıştım. <laughs> Hayır, üç tane patlıcan almıştım. Benim zaten karnıyarıklığım var arkadaşlar buzlukta da. Ben bunu patatesin yanına kızartmak için aldım. Limon aldım şöyle. Havuç aldım. Bir tane de şunları getir bana. Tarator yapmak için. Getir şunları.
Yeter. Salatalık aldım arkadaşlar. Muz aldım. Şöyle. Bir de çilek aldım. Bizim pazar alışverişimiz böyleydi. Bugün bunları aldım arkadaşlar. Kameraya bak hele bir. Dur bak gel bakayım bir kim geldi.
Tamam.
Öyle arkadaşlar, siz ne ördünüz, ne yaptınız? Hepinize hayırlı pazartesiler. İyi misiniz? Sırrımı da unuttum. Kar çok kötüydü. Bir kar yağdı. Geri güneş açtı. Mevsimler de değişti. Yaz kışa döndü. Kış da yaza döndü. Emoş biraz et çıkarmış arkadaşlar. Et kapatacağım. Aklıma bir şey de gelmiyor. Domates, biber almadım ya. Biber niye almadım ki ben? Bak gene unuttum. Böyle unutkanlık var arkadaşlar. Gerçi buzlukta vardı biber de. O da aşağı evde. Ne pişirsem diye düşünüyorum vallahi. Kara kara düşünüyorum ne pişirsem diye. Siz de mi öylesiniz? Aklıma da hiç yemek neyim gelmiyor. Vallahi şaşanlayıp duruyorum arkadaşlar. Hazır bir şeyler de yememeye çalışıyor elimizden geldiğince. En iyisi bir havuç tarator yapayım. Yanına bir et kavurayım. Emoş da pirinç pilavı yapmışmış. Ondan da servis edelim. Yanına da bir çorba mı yaparım artık, ne yaparım bilmiyorum arkadaşlar. Bugünümüz de böyle olacak. Hı, iyi çekiyor. Verin birine selam.
Selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün yemek yiyeceğiz. Bakalım hep beraber.
Biz bugün okula geç kalacağız. <laughs> Emoş nerede benim telefon?
Ne bakalım turşusunu bile de yiyeceğim.
Sen inşallah.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrar videomuzun devamına. Yiyin kızlar yiyin, ben konuşurum. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Vallahi ben bir havuç tarator yaptım. Acık et var dedim size. Patates doğradım, domates doğradım, patlıcan doğradım. Şöyle bir yemek yaptım. Suyundan da koydum, şifa olsun. Kalık turşusu varmış aşağıda. Onu koydum. Emoş getirmiş arkadaşlar. Turşu turşu diye kaç gündür belledik ya. Ye kızım ye.
Yiyorum ben.
Acı değil.
Ekmek vereyim mi?
Yo yo.
Ondan sonra bir de çubuk köfte vardı arkadaşlar. Dolapta, buzlukta durup duruyordu. Ben de kiriktim. Emoş pişir <laughs> dedim, yiyelim dedim. Ben et yemeğini yaptım, tarator yaptım. Emoş da bunu kızarttı arkadaşlar. Gelin buyurun hep beraber yiyelim, içelim, oturalım, konuşalım. Nasıl olmuş Emoş, tuzunu yemeyeyim mi?
Güzel.
Bismillah.
Güzel hepsi.
Güzel.
Yine iyi bitmiş de. Tuzu kıt gibi. Kıt mı ki? Şekilde bakayım.
Bana da öyle geldi.
Az sonra getiririm. Bir şeyin tadına bakayım taratorun. Ben ceviz de atıyorum bunun için arkadaşlar da. Vallahi <laughs> sormasayım. Ee, cevizi kırmaya <laughs> erindim. Yani cidden erindim yani, üşendim o yüzden.
Getirseydim ben bir aldım.
Taratoru nasıl yaptığımı da söyleyeyim. Rendeledim havucu. Ondan sonra sarımsak bir diş. Birazcık da yağ kavurdum. Ölene kadar havuç. Ondan sonra arkadaşlar sarımsaklı bir de yoğurt yaptım. Ben sarımsak aromasını seviyorum. Siz sevmiyorsanız yapmayabilirsiniz. Çok güzel bir meze oldu yani, beğendim. Tuz attım içine yoğurdun. Sarımsak attım. Ondan sonra havuçlar soğuyunca yoğurtla ikisini buluşturdum. Ben piti hazır yani.
Ben çatal bilene. Şunun tadına bakayım.
Ben bir kere almıştım bu köftede. Ama hiç beğenmemiştim. Bu güzelmiş. Ne istiyorum? Hı.
Şuna bakayım.
Hastaneye de gidemedim arkadaşlar artık. Randevuyu ne zaman alırsam o zaman gideceğim inşallah. Sağ olun, teşekkür ederim hepinize. Dua ettiğiniz için. Bir kızım ne?
<coughs> Yine yemiyor baba.
Ben ne ördün Emoş? Okula ne zaman gideceğim? Emoş da okula gitmedi bugün.
Hiç bilmem ki vallahi. Havalar iyi olunca giderik herhalde.
Ablamı ya... <coughs> Ablamı yalnız bırakmayayım diye Emoş da okula gitmedi bugün. Geçen de karda bir de okula gitti. O gün kaç kişiydiniz Emoş?
Üç kişi.
O gün bir iki kişi vardık ya.
Hmm.
Ben yalnızdım da. Sonradan bir öğrenci geldi.
Başka köylerden mi?
Ne?
Başka köylerden mi?
He.
Bizim köylü mü?
Bizim köylü çok var da denk gelmiyor öyle.
Ha.
Bazen de denk geliyor.
Ha, derse göre mi Emoş?
He, derse göre, saate göre.
Patatesini ayırıyorum.
Yazdan ben patlıcan kuruttuydum arkadaşlar.
Biber kuruttuydum. Hiç aklıma gelmedi bunun içine atmak Emoş.
Değil mi?
Ama aşağıda iyi.
Aşağıda herhalde, aşağıda.
Kuru domates, kuru biber, kuru patlıcan, bir de et. İçine bir de patates doğran ne biçim gider arkadaşlar. Denin. Yağ, salça. Güzelce bir sos yapın üstüne, suyuna. Kekik de atmamışsın bunun içine. Ben kekiği nasıl severim arkadaşlar. Yani her şeyde <laughs> kullanırım ben kekiği gerçekten. Çok severim kekiği ben. Bugün de günlerden pazartesi uzak şehire bakacak arkadaşlar.
Kime?
Hı?
Kime?
Cihan'a.
Cihan'a.
Kime mi?
Fatma hayran zaten onlara. <laughs>
Dünkü izlediğin eski bölümü Fatma.
Ben de Eşref Rüya'yı seviyorum arkadaşlar.
Ayda.
Siz hangi dizileri izliyorsunuz? Yorumlara yazın.
Ben de Cihan izliyorum.
Bu arada Emoş bir telefonumu uzat kızım. Adını unuttum canım benim. Teşekkür ederim.
Mutfakta.
Yo yo buradaydı Emoş, buradaydı. Getir. Instagram'dan adına bakacağım şimdi. Bir saniye.
<clears throat>
İzem. Sana buradan selamlar İzemciğim. Beni izliyorsun biliyorum. Teşekkür ederim. Kardeşlerime ve bana destek olduğun için. Arkadaşlar İzem sınava girecek. Lütfen sizlerden ricam ona sınav için dua edin. Bana ettiğiniz gibi. Duaya ihtiyacı var. Ben şuna çok inanıyorum arkadaşlar. Mesela çalışıyorum çalışıyorum emek veriyorum ya. Kalanını kulumdan istemek yerine Allah'a bırakıyorum. Allah illaki bir hal ve düzene koy. Efendim kızım.
Ne oldu?
Baktım ya bir şey isteyeceğim sana.
Baba şey var mı? Şeyde anam bunun yerisinde patates.
Ah ben şuradan vereyim.
Evet anneciğim şurada annem. Patates yoğurdu. Biz aşağı eve koyuyoruz arkadaşlar patatesimizi.
Yok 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 otursana.
Gayet evimize. Zaten videoda görmüştünüz.
Anlayın.
Buraya mesela kullanacağım, <coughs> kullanacağımız kadar getiriyor değil mi mesela? Buraya koyuyor arkadaşlar. Bittikçe oradan alıyor.
Suyu ama çok güzel olmuş.
Üf.
Bir daha bir şey bundan.
Ah su iç yandıysan. Yanmadı mı?
Almamış da diri.
Dilimden yiyemiyorum.
Hmm.
Emoş hiç rahat yiyemiyorum ya. Ben rahat yerim. Emoş yiyemez. Emoş çok çekingen.
Mideden yiyemiyor.
<laughs> Bu tarator misafirlere de çok iyi oluyor arkadaşlar. Gerçekten. Ben çok seviyorum. <coughs>
Rus burada kar turşusu var mı? Bir kilo.
Var annem var, iyi.
Var da iyi.
İki tane var mı diyor.
Konuş teyzelerinden.
Konuştum ya daha önce.
Yine konuş.
Unuttun mu?
Ne yapıp durar hep elim ağrıyor.
Sevil teyzesine gidecek arkadaşlar yarın.
Ne zaman? Unuttum.
Derene bir takipçimiz elbise almış sağ olsun. Buradan selamlar.
Yine mi?
Niye güldün?
Ama nasıl güzel kaldı şu.
Hmm. Eline sağlık Ayşe yenge. Melek ablayla salmışmış ya.
Ee,
Sağ ol vallahi cin biber turşunu da bitirdin. Eline koluna sağlık. Nasıl iyi kurmuşsun. Gelmişlerinin geçmişlerinin canına değsin.
Aşağıya mi koydun?
Hmm, aşağıya bak oturuyor Demoş.
Niye? Şeyde dursaydı. Evde.
fazla durmasın diye götürdüm.
Annem karsan boğuluyor.
Nereden bu anda dursaydı? Yedik. Ateş mi düz mü elim? Ters mi düz mü? Elim ters mi düz mü?
Düz düz.
Ben.
Arkadaşlar Fatma Deren solak. Solak değil de yani. Yemeğe solunla yiyor. Ee, ben de onu sağ ele alıştırmaya çalışıyorum.
Bazen sağ yiyorum, bazen ters yiyorum.
Sol elinden yemek haram diyorum. O yüzden sağ elinden yiyorum ama zorlanıyor biraz. Olsun iyisin bakalım. Sevilinge video attı, bildirim geldi. <laughs> Ya buna da geldi. Bugün dükkanımı kapattım. Aksaray'a Hande gittim. Neler aldık. <laughs>
Nasıl güzel ha?
Hı hı.
Baba bunu
İyi iyi, suyundan da iç.
nereden geliyor?
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Canınız istediyse kendinize iyi bakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Küçük bir hatırlatma. Hype puanınızı vermeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>